Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere kırk beş adet güncel bilgi paylaşacağız. İnşallah faydalı oluruz. Amacımız bu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz abone oldukça bizim hevesimiz daha da artıyor. Başlayalım. Türkiye'nin Nietzsche'si olarak bilinen ve iki bin yirmi yılında vefat eden kişi kimdir? Arkadaşlar, Oruç Aruoba. Bu soru çok güzel. Beğendiğim bir soru. Mars'a giderek Jezero kraterini göre, göremeyebilirsiniz ama ona en çok benzeyen yeri ziyaret edebilirsiniz. Yani Türkiye'deki gölü ifadesi NASA'nın resmi internet sitesinde paylaşılmıştır. Bahsi geçen göl hangisidir? Arkadaşlar Salda Gölü. Türkiye'deki Salda Gölü'nü ziyaret edebilirsiniz diye NASA'nın resmi internet sitesinde paylaşılmış arkadaşlar. Çok önemli bir bilgi. Yani Jezo, Jezero krateri hangi göle benzetilmiştir ya da Salda Gölü hangi, e, Mars'taki hangi kratere benziyor diye de sorulabilir soru. E, çok güzel bir soru arkadaşlar. E, çıkma ihtimali çok yüksek. Devam edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nöbetçi bakan uygulamasında ilk hangi bakan nöbeti almıştır? Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk arkadaşlar. Ee, bu aklınızda şöyle kalsın. Ee, öğretmenlerin de okullarda nöbet tutuyorlar ya. Oradan aklınızda kalsın arkadaşlar. Zil nöbeti tutuyorlar ya. Aklınızda oradan kalsın. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Ee, ölmeye yatmak, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi, üç beş kişi eserleri kime aittir? Adalet Ağaoğlu'nun arkadaşlar. Bu da güzel bir güncel. Bunu da bilin. Arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı değişti. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'na kim seçilmiştir? Ee, Burhan Üstün. Son değişiklikleri size paylaşıyoruz arkadaşlar. Onun için bunu da belirtmek istedik. Bu soruyu geçen videoda sormuştum. Burada tekrar belirtmek isterim. En pahalı Türk resmi olarak tarihe geçen Kur'an okuyan kız tablosu kime aittir? Osman Hamdi Bey. Tekrar vurgulamak isterim arkadaşlar. Beklediğim bir soru. Antarktika'ya bilim üssü kurulması projesine yönelik çalışmaların gerçekleştiği üçüncü Ulusal Antarktika Bilim Seferi kapsam-, kapsamında hangi adada Türk Bilimsel Araştırma Kampı kuruldu? Horseshoe Adası'nda arkadaşlar. Çok güzel bir güncel. Türk Bilim Araştırma Kampı Antarktika'da Horseshoe Adası'nda kurulmuştur. Antarktika'da ilk defa geçici bilim üssü kurulması hangi üniversitenin koordinasyonuyla yapılmıştır? ODTÜ'nün.
Şahika Ercümen'in paletsiz dalışta doksan metre sınırını aşarak kadınlarda dünya rekoru kırdığı mağaranın adı nedir? Gilindire Mağarası, Mersin. doksan metre rekorunun kırdığı mağara. Arkadaşlar soru şöyle de gelebilir. Gilindire Mağarası'nda paletsiz dalışta doksan metre sınırını aşarak kadınlar dünya rekorunu kıran kişi kimdir? Şahika Ercümen. Soru böyle de gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. iki bin on dokuz yılında Türkiye, Akdeniz'deki yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin anlaşma, anlaşmayı hangi ülkeyle yaptı? Ee, yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması Libya ile yapıldı arkadaşlar. Toplu taşımayı ücretsiz yapan ilk ülke hangisidir? Lüksemburg. Çoğu denemelerde çıkıyor. Almak istedik. UNESCO müzik ağına kabul edilen il hangisidir? Kırşehir arkadaşlar. Neşet Ertaş'tan aklınızda kalsın. Kalsın. Müzik ağına kabul edilen UNESCO arkadaşlar. Kırşehir. Türkiye'nin yeni tip denizaltı projesinin ilk denizaltısı hangisidir? Piri Reis arkadaşlar. iki bin yirmi bir Interpol toplantısı nerede yapılacaktır? Türkiye'de. iki bin on yedi referandumun sonunda en yüksek devlet memuru hangi birimdir? Cumhurbaşkanı İdare İşleri Başkanlığı. Arkadaşlar bu soruyu daha önce de sormuştum. Ee, bunu da bekliyorum. Anayasada bekliyorum. Belki güncelde gelmez ama anayasada gelebilir. En yüksek devlet memuru Cumhurbaşkanlığı İdare İşler Başkanlığı'dır arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında sigarayı tamamen yasaklayacak ülke hangisidir? İsveç. Bu da güzel, güzel bir güncel. iki bin on dokuz yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne seçilen yargıcımız hangisidir? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne seçilen yargıcımız Saadet Yüksel. Burası bulaşıcı bir hastalığın neden nereden kaynaklandığı ve bulaşma şeklinin araştırılmasına filyasyon denir arkadaşlar. Çok yerde çıkıyor. Bulaşma şeklinin araştırılması, filyasyon. İkinci Mahmut zamanında İstanbul'da karantina hastanesi olarak kullanılan yer neresidir? Veba hastalığı için karantina olarak kullanılan hastane Kız Kulesi'dir arkadaşlar. Yani mantıklı. Her yerden izole edilmiş.
iki bin yirmi yılında yüzüncü yılını kutlayacak olan kuruluş hangisidir? Yeşilay. Arkadaşlar bu yüzüncü yıl soruları genellikle çıkıyor. Ee, Yeşilay'ın yüzüncü yılı bin dokuz yüz yirmi yılı. Misak-ı Milli yüzüncü yılı oldu. Arkadaşlar onu da bilelim. T B M M'nin açılışı bin dokuz yüz yirmi. Onu da bilelim. Kırmızı Periler Diyarı olarak bilinen Nerman Peri Bacaları hangi ilimizde yer almaktadır? Nerman Peri Bacaları Erzurum. En uzun süre yürürlükte kalan anayasamız hangisidir? Arkadaşlar şimdiye kadar bin dokuz yüz yirmi dörttü. Ama bin dokuz yüz seksen iki daha fazla oldu arkadaşlar yıl olarak. Artık cevabımız bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. En uzun süre yürürlükte kalan anayasamız. Bu da güncel bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz e, ad soyad değiştirme için e, çok kişi başvurdu. Kişinin adını veya soyadını değiştirmek için hangi mahkemeye başvurması gerekir? Asliye Hukuk Mahkemesi arkadaşlar. Çıkma ihtimali yüksek. Makalat adlı eser kime aittir? Hacı Bektaş Veli. Tarihte de çıkabilir. Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz Cemal Rüştü Taray. Cemal Hüsnü Taray. NATO'daki ilk daimi temsilci de Fatin Rüştü Zorlu'dur arkadaşlar. Bu ikisini belirtmek istedik. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ilk şehidi kimdir? Cengiz Topel. Yunanistan ile yaşanan kıta sahanlığı sorunu ne ile sonlanmıştır? Bern Deklarasyonu ile sonlanmıştır arkadaşlar. Ee, karıştırması muhtemel bir bilgi olduğu için e, hani görünce şaşırmayınız diye bu bilgiyi ekledik. Bern Deklarasyonu'nu bilelim arkadaşlar. Kıta sahanlığı sorunu çözümünde kullanılmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İstanbul Hükümeti tarafından ilk kez, ilk kez tanınması aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soruyu soralım mı sormayalım diye sor-, düşündük ama birkaç kişiye sorduk. Yanlış cevap alınca e, vurgulamamız gerektiğini düşündük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İstanbul Hükümeti tarafından tanınması Bilecik görüşmeleri.
Temsil heyetinin İstanbul hükümeti tarafından tanınması ilk kez Amasya görüşmeleri arkadaşlar. Bu ikisi karıştırılıyor. Ee, T M D diye soruluyor. Herkes Amasya görüşmesini işaretliyor. Arkadaşlar T B M M'nin İstanbul hükümeti tarafından tanınması Bilecik görüşmeleri. Temsil heyetinin İstanbul hükümeti tarafından tanınması Amasya görüşmeleri arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki ayrıma dikkat edelim. Bu da çok karıştırılıyor arkadaşlar. Hangisi Cumhurbaşkanı kararıyla atanır? Arkadaşlar vali Cumhurbaşkanı'nın kararıyla atanır. Hangisi Cumhurbaşkanı onayıyla atanır? Kaymakam arkadaşlar. Onayla kararı karıştırmayalım. İçişleri Bakanı teklif eder. Cumhurbaşkanı onaylayarak kaymakamı atar. Cumhurbaşkanı kararıyla vali atanır arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanı onayıyla atanır diye valiyi burada görünce işaretlemeyin, işaretlemeyin arkadaşlar. Onayı kaymakamı verir, kararı vali, vali kararla atar. Vali kararla gelir, kaymakam onayla gelir arkadaşlar. Bu bilgiyi bilelim. İstiklal Marşı ilk hangi anayasada yer almıştır arkadaşlar? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda. Peki Ankara başkent olmasının, Ankara'nın başkent olmasının on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte anayasal hükme bağlanması hangi anayasa ile olmuştur? bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası arkadaşlar. Bu da detay bir bilgi. Sizle paylaşmak istedik. E, İstiklal Marşı'nı hemen e, geçen e, videomuzda da söylemiştik. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nı çoğu kişi bilir ama Ankara'nın başkent olmasının anayasa hükme bağlanması bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası arkadaşlar. yirmi bir değil. yirmi dört Anayasası ile hükme bağlandı. Bu da çok güzel bir soru. Türk vatandaşlığını ispatlamada, ispatlamada hangisi yapılamaz? Yani hangisiyle Türk vatandaşlığını ispatlayamazsın? Arkadaşlar nüfus kayıtlarıyla ispatlanır. Nüfus cüzdanıyla ispatlanır. Ehliyetle ispatlanmaz. Pasaportla ispatlanır. Pasaportla ispatlan, ispatlanır arkadaşlar. Dört tane unsurla Türk vatandaşları vatandaşlığı ispatlanır. Ama ehliyetle ispatlanmaz. Bu da çok güzel bir soru. Evet, beklediğim sorulardan bir tanesi bu anayasada. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak kurulan ofislerden biri değildir? Arkadaşlar yatırım ofisi Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak kurulan ofislerden biridir. Finans ofisi biridir. İnsan kaynakları ofisi biridir. Dijital dönüşüm ofisi biridir. Eğitim ve kültür ofisi yok arkadaşlar, böyle bir ofisi yok. Bu dört tanesi Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak kurulan ofis, ofistir. Ama böyle bir ofisi yok. Yani bu dördünü bilelim. Yatırım ofisi, finans ofisi, İnsan kaynakları ofisi, dijital dönüşüm ofisi arkadaşlar. Yani bu soruyu bekliyorum. Yani not alın, bu dördünü bilin.
Yani bu çok güzel bir soru. Herkesin düşebileceği bir soru. Aşağıdakilerden hangisi mahalli idare değildir? Mahalleyi görünce herkes mahalleye atlıyor. Biri değildir arkadaşlar. Mahalle, mahalli idare değildir. Köy mahalli idaredir. Belediye mahalli idaredir. Ama mahalle, mahalli idare değildir. Bunu bir, iki, üç diye verirler. Hangisi mahalli idare değildir derler. Herkes e, biri seçer kesinlikle. Yani bunu bilelim. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu video biraz farkındalık videosu da oldu. Lozan Antlaşması'nı ilk kez hangi dergide yayınlanmıştır? İlk yazmayı unutmuşuz. Kusura bakmayın. Lozan Antlaşması'nı ilk kez hangi dergide yayınlanmıştır? Düstur dergisi arkadaşlar. Tarihte çıkabilir. Halk evlerinin yayın organı Ülkü'dür arkadaşlar. Evet. on dokuzuncu yüzyıl idari birimlerden biri olan on dokuzuncu yüzyılda idari birimlerden biri olan nahiyelerin yönetiminden kim sorumludur? Arkadaşlar nahiyelerin yönetiminden müdür sorumludur. Eyaletlerin beylerbeyi, sancağın sancak beyi arkadaşlar. E, nahiyelerin yönetiminden müdür sorumludur arkadaşlar. Bunu bilelim. Bir de liva var. on dokuzuncu yüzyılda idari birimlerden biri olan liva yönetiminden kim sorumludur? Mutasarrıf. Arkadaşlar şu bilgiyi bunun için, e, şunun için verdim. Mutasarrıfı mesela e, soru soruluyor. Şıklarda mutasarrıf görünce hani ne olduğunu hatırla, hatırlamayan arkadaşlar var. Onun için mutasarrıfı verdim. Liva yönetiminden sorumlu arkadaşlar. Hani bir soru gelince bilmediğiniz bir şey mutasarrıfı görünce liva yönetiminden sorumlu olduğunu atlayıp eleyin arkadaşlar. Ya da soru direkt böyle de gelebilir. Ee, bunu belirtmek istedim. Mutasarrıfın liva yönetiminden sorumlu olduğunu bilin. on yılını tamamlayan memurun izin hakkı kaç gündür? otuz gün. Peki bir memur işe başladığında izin hakkı kaç gündür arkadaşlar? yirmi gündür arkadaşlar. on yılını tamamlayınca yıllık izin hakkı otuz gün oluyor. Bir yılda otuz gün izin alabiliyor on yılını tamamlayınca. Memurlar kaç yılda bir mal birliğinde bulunur arkadaşlar? beş yılda bir mal birliğinde bulunur. Bunun matematiğini geçen söylemiştik, tekrar söyleyelim. iki bin yirmi ikide E, memur olan bir arkadaş ne zaman mal birliğinde bulunur arkadaşlar? iki bin yirmi yedi değil. iki bin yirmi beşte bulunur arkadaşlar. Sonu sıfır ile beş ile, beş ile olan yıllarda verir. Burada mal birliğinde bulunur. Hani sorular genellikle böyle geliyor. Evet ama bu ayrıntıyı da bilelim. Memurlar kaç yılda bir mal birliğinde bulunur? beş yılda bir. iki bin yirmide verecekler. Şu an memurlar vermiştir. iki bin yirmi beşte verirler. iki bin otuzda verirler. beş yılda bir mal birliğinde bulunurlar. Memur olabilmek, memur olabilmek için ne mezun olmak yeterlidir? Ortaokul arkadaşlar. Yani soruda çıkar. Şıklarda memur olabilmek ilkokul mezunu, lise mezunu. Cevabı hemen işaretlersiniz. Ortaokul mezunu olmak yeterlidir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi vali olma şartlarından biridir? Arkadaşlar eskiden ilkokul mezunuydu. Şu an değişti. Kararnameyle değişti. En az dört yıllık yüksek öğretim mezunu olmak diyor. Bilginiz olsun. Bu da güzel bir bilgi. Bu soruyu geçen yanlış okumuşum. Arkadaşlar uyardı. iki bin yirmide hangi A B D'li basketbolcu Türk vatandaşlığı almıştır? Shane Larkin. Arkadaşlar. Arkadaş bizi uyarmıştı. Ona da teşekkür ederiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Kolay gelsin. İyi günler.